Cinayet çözülmüş, suçlu yakalanmıştı. Ama Sertaç daha hakim karşısına çıkmadığı için dava dosyası henüz kapanmamıştı. Geç de olsa bulunan kayıp sopa olayların bütün akışını değiştirdi.
Kayıp sopayı bulmuşlar başkomiserim.
Neredeymiş?
Buradalıkta. Bu Sertaç'ın tamirhanesinin arkasındaki var ya.
Laboratuvara gönderdin mi?
Ünsal Hoca çalışmaya başladı bile.
Ünsal Hoca geldi mi konferanstan?
Bu sabah. <laughs> Gelir gelmez de işe başlamış.
Profesör Doktor Ünsal Karakuş, yılların getirdiği tecrübe ve birikimle hiçbir delili atlamamakta kararlıydı. Kırık sopayı dikkatle inceledi.
Ayşe, bir dakika gelir misin?
Buyurun hocam.
Şu kıymıkların hemen incelenmesini istiyorum.
Araştırmalarını sürdüren Profesör Ünsal Karakuş, sonunda sopanın kırıldığı yerde uçucu bir maddeye rastladı.
Bilin bakalım ne buldum.
Yapıştırıcı mı?
Evet ama sizin sopa bahçe demiri yüzünden kırılmamış.
Ya ama hocam ya bahçe demirinde bulunan kıymıklar?
Doğru. Sopa zaten kırıkmış. Kırılmış, yeniden yapıştırılmış. Bahçe demirine gelince de
Yeniden kırılmış.
kesinlikle.
İyi ama hocam kurban sopasını çok seviyormuş. Kırıldıysa yeniden yapıştırmış olabilir.
Bu yapıştırıcı. Bulduğum örnekle aynı. Özellikle elektrik işlerinde kullanılırmış.
Ne oldu parmaklarına?
Atölyedeki yapıştırıcıda. Amcamla birlikte çalışıyorum elektrik atölyesinde.
Ali'nin parmak uçlarındaki soyulmanın yapıştırıcıdan kaynaklandığını düşünen Başkomiser Orhan ve yardımcısı hemen Ali'nin iş yerine gittiler.
Hayırdır başkomiserim?
Yeğenim burada mı?
Bugün yine gelmedi. Bir problem mi var başkomiserim?
Nerededir?
İnanın bilmiyorum. Bilsem söylerim.
Olay yeri inceleme uzmanlarının yapıştırıcıyı bulması uzun sürmedi.
İçerisi temiz başkomiserim. Yapıştırıcıyı bulduk.
Kerem, bir dakika bakar mısın?
Buyurun hocam.
Bu battaniyenin üstündeki sperm örnekleri neden incelenmedi?
Battaniye kurbanın yatak odasından getirilmiş hocam. Kan örneklerinde de farklı bir DNA'ya rastlanmayınca...
Olmaz Kerem, olmaz. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Hemen bu battaniyenin üstündeki sperm örneklerini analiz edin.
Peki hocam.
Ali Korkut, cinayet masası.
Temiz. Temiz.
Ahmet Emin'in cesedi üzerinden alınan battaniyede sperm lekelerine rastlandı. İşin ilginç yanı sperm lekelerinin DNA'sı Ali Korkut'un DNA profiline tıpatıp uyum sağladı. Bu durum bütün gerçeği açığa kavuşturdu.
Buyurun hocam. Ne? Tamam hocam, teşekkürler.
Ne oldu başkomiserim?
Battaniyedeki sperm izleri, DNA analiz sonuçları çıkmış. Sperm Ali'ye aitmiş.
Ali ve Zeynep arasında bir ilişki olduğunu anlayan Başkomiser Orhan ve yardımcısı soluğu Zeynep Emin'in evinde aldılar.
Temiz. Bunlar gitmiş.